Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fidgetlerimi puanlayacağım. Bu arada şöyle gidip almam lazım oradan. Çünkü bak koyabilecek yerim yok yani başka. Elimdeyken ilk önce şu popit'i puanlayacağım. İki tarafı da aynı sesi çıkarıyor. Bu sessiz olan. Şimdi sesli. Böyle. Sessiz sessiz bunu fark etmiyorum. Bu arada 10 üzerinden puanlayacağım. Buna benim puanım 10 üzerinden. Şöyle yaklaştırarak göstereyim. Üstünde küçük küçük unicornlar var. Şöyle. Buna benim 10 üzerinden puanım 10. Gerçekten harika. Sonra şu popite geçeceğim. Bunu da iki tarafı aynı ses çıkarıyor. Bakın. Diğerine. Bunu da 10 üzerinden 10. Gerçekten harika. Şimdi ilk önce popitlerden başlayacağım bu arada. Bu biraz sert ve iki taraf aynı ses çıkarmıyor. Bakın. Buna da 10 üzerinden puanım 10 üzerinden. Ay popit uçtu. <laughs> Bir dakika almam lazım. Bu 10 üzerinden. Ay kolum kaldı. <laughs> Tamam. Aldım. 10 üzerinden 7. Hem sert ve plastik kalitesini çok beğenemedim. Bilmiyorum yani. Yani böyle. Falan filan işte. Öyle. Ondan sonra. Şimdi hangisi bu? Bunu puanlayayım. Bu mor popit, bu benim ilk yani birinci popitimdi. Çok yumuşak, güzel ama şöyle ki hemen açılıyor bak. Ben daha basamadan şöyle ucunu koysam mesela bakın. Hemen hemen şey olur. Böyle şey de oluyor. Yani buna 10 üzerinden 5. Çok şey. Ya da 6 ya. Hı da güzel. Böyle. Başka şimdi. Ben bunu bizim sitede bir arkadaşım var. Onunla tradeledik. O bana bunu verdi. Ben de ona kalpli rengarenk bir tane verdim. Hatta bazı videolarımda o var. Yani o popit var. Ama geri değiştireceğiz birkaç gün sonra. Çünkü ben dedim kendi popitimi özledim. <laughs> Burada da anahtar kasma yeri gibi şey falan filan var işte. Bunu da 10 üzerinden 7. Şöyle. Ve şimdi bu dimple. Şöyle. Bu dimple'a bir dakika hemen geliyorum arkadaşlar.
Gel bir şeye bakmam lazım da. Bu Dimple'a 10 üzerinden 8. Şuraları biraz sert ve şu çok büyük olduğundan mıdır nedir biraz şey oluyor. Ve sesli tarafı falan da ne bileyim 8 yani 8,5. 7.99. 8. <laughs> Şimdi ise ay Dimple'ım uçtu. Böyle bir Dimple Dykes. Şöyle. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Burada da şöyle uno, dos, tres, cuatro, matro bir şeyler var. Böyle buna 10 üzerinden puanım 10 üzerinden buna 7. Şuralar çok yumuşak. Bana biraz sahte çakma gibi bir şey gelmiş ama normalde bazılarına şey oluyor. Ay. Güzel falan gelebiliyor falan. Benim mesela en yakın arkadaşım var bir tane Deniz diye. Onunki daha güzel. Onunki 10 üzerinden 10 falan ama bu 7-8 falan yani. Ben buna 7 vereceğim. Çok şey ve 7 dedik. Evet, şimdi başka. Biraz <laughs> bir dakika yalnız benim popit tarzı şeylerim bitmedi. Bir dakika. Böyle bir Simple Dimple. Bunu seviyorum. Gerçekten güzel. Ay. Ben niye elimden şey fırlayıp gidiyor bir yerlere böyle pat diye bir şeyler. Buna o üzerinden 10 vermeyeceğim ama 10 üzerinden 9. Çok şey, çok fazla evet, bir şeyler. Benim popit tarz şeylerim şu ana kadar bitti galiba. Aynen, tamam. Tamam, sonunda bitti. Ha yo. Ha, benim arkadaşıma bir tane Simple Dimple vermiştim ben yine City arkadaşıma. Hani demiştim şu popiti vermiştim bana ona. Bir Simple Dimple vermiştim yine. Bunun gibi ip ikili. Her tarafı mor. Bir de şöyle sahtelerden, bükülenlerden hani. İşte ay. Ay şey olmuyor. Yalnız şuraya bakın, taşıyor ya. Çok güzel. Neyse, şimdi bunları elimizdeyken ilk önce şu V-Popper'ı. Şey kafa çıkıyor. Ve yandakileri de çıkıyor. Bunu 10 üzerinden 5. Çok sevmiyorum. Bu yüzükler. Olmadım. Şöyle bunları fırladı. Çok seviyorum. Gerçekten harikalar ve 10 üzerinden 10. Harika. Şu 3 tane Marvel Mesh'im var. 10 üzerinden 2 hepsine.
Çok bir şey çok sevmiyorum. Hem de beni hiçbir şey yapmıyor yani. Belki bir şey. Bunu kendim yaptım. 10 üzerinden 0. <laughs> 10 üzerinden 4 vereceğim onu da. Kendi yaptığım şey. Kendi yaptığım şey puanlamıyorum yani. Ne puanı? Zaten kendi yaptığım şey mi olacak? Yani şunu da bir puanlayayım. Şöyle bir Magnum Cracks mı ne onlardan çıkan şöyle popit gibi şeyler. 10 üzerinden 3, 5 falan. 3. Çok çok. Ay bir dakika, ben pervane açıyorum arkadaşlar, çok terledim. 10 üzerinden 3. Çok sıcak. Ondan sonra <laughs> şöyle yapayım. Sonra neyim kaldı benim başka? Oho, 1 milyon şeyim var daha. Şöyle bir havuç. Gerçekten buna bayılıyorum. Harika. Şimdi kum var. Kum. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle geliyorum hemen. Tamam. Aynen, bunu 10 üzerinden 6. Güzel. Bunu seviyorum. Suratı falan var da tabii ben bunu ne yaparım? Bırakır mıyım da surat? Tabii ki de bırakmam. <laughs> Öyle bir şey var. Sonra şöyle bir şeyim var. Neydi bunun adı? Ha, snake. Snake mi ne valla. Doğru mu söylüyorum arkadaşlar ben bunu? Şöyle düz oluyor. Benim asıl ünlü şeyimi yapacağım size bakın. Ben hep şunu yapıyorum bunda. Bir dakika, çeviremiyorum. Bu. Bunu çok severim ben. Hep böyle falan tutarım ama hiç oynamıyorum falan filan yani. Üzerinden 5. Üzerinden 5. Aynen 5. Evet, emin olamadım 5 mi değil mi diye. Sonra böyle bir water snake. Bunu gerçekten seviyorum. Ama ne oldu bu? Bir dakika. Arkadaşlar. Ben bu water snake aslında hiç sevmiyorum. Gerçekten çok kötü. Ama çok kaygan. Bakar mısınız? Her yere uçuyor bu. Uçan water snake. Bir dakika, sizi şöyle alacağım arkadaşlar. Buraya benim şeyimi koymam lazım. Bilgisayarıma. Çünkü biraz buradaki yer. Heh. Neyse.
Evet, şimdi ne? Water Snake. Water Snake 10 üzerinden eksi 10, 0. <laughs> Çok kötü. Şaka şaka, 10 üzerinden 2 falan. Şöyle bir yılan gibi şey. Snake makinesi gibi bir şey. Bunu seviyorum gerçekten. Ama bakın. Her taraf, her yerin kirine falan alıyor. Da şöyle. Mesela duvara <laughs> ya dursana. Mesela şöyle duvarda ne kir varsa topluyoruz. Öyle bir şey, bakar mısınız? Kire. Bir açılsana. Ama ay. Düştüğü yere bakın ya. <laughs> Allah'ım, çıldıracağım. Arkadaşlar, acaba şuraya koysam bir dakika ne olacak bakayım bir. Ne oldu? <laughs> Gitmedim aşağı kalmış burada. Ay bak burada. Aa! Allah'ım. Bu 10 üzerinden şu an pervanenin yanından gideceğim. Bir dakika. Ben bunu bir yıkamam lazım. Şu an mutfağa geldim. Şuraya koymamı yıkarım. Bu arada burada da balığım var. Videoyla çok alakasız şeyler yapıyorum. Şu an. Evet, 10 üzerinden bilmiyorum, bilmem kaç. 10 üzerinden 10 üzerinden 4. <laughs> Şimdi geldik stres toplarına. Benim stres toplarım bitmez. Şimdi böyle bir tane elimin avucun içi kadar şey var. Orbeez balım var. Gerçekten bunu çok seviyorum. <gasps> İki elimle sıkıyorum hatta. Bunun 10 üzerinden 9 falan. Küçük olduğu için. Sonra bir tane böyle büyük Orbeez balım var. Elim kadar. Şu aradaki farka bakın. <laughs> 10 üzerinden 10. Kesinlikle. Ve ondan sonra böyle bir splat ball. Bu 10 üzerinden 9. 9,5. <laughs> Yani 9 işte. 9,99. 9,99. Bir şeyler. Benim komikliklerim. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Şuraya bir dakika. Şöyle 10 üzerinden 9. Neden biliyor musunuz? Çok çabuk kirleniyor. Şimdi gelin duvara atalım. İnşallah duvara atarken falan patlamaz. <laughs> Bir dakika, burada kalorifer var duvarın orada. Şu şey olduğu için. Ama patlamıyor. O açıdan güzel. Benim başka fidget'im kaldı mı? Bir dakika. Ah! Bir tane takıldım. Başka fidget'im kalmadı. Bu kadardı arkadaşlar. Bye bye.